Periyodik sistem değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Periyodik sistem değerlendirme soruları birinci sorumuz ne diyor? Hep birlikte bakalım. Evet, birinci sorumuza baktığımızda yukarıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır? Bütün metaller oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Hayır, civa hariç demesi lazımdı. Bir yanlış. Ametaller elektriği ve ısıyı iyi iletmezler. Evet, kesinlikle doğru. Metaller birbiriyle bileşik oluşturamazlar. Evet, doğru. Elektron verme eğilimi çok yüksek olan elementler ametallerdir. Hayır, ametaller alır. Yanlış olan bize yanlış soruyor. 1 ve 4 yanlıştır diyoruz. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda periyodik tablonun özelliklerini anlatan Meral'in aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Periyodik sistemde 18 grup ve 7 periyot vardır. Evet, doğru. Periyodik sistemde bütün elementlerin değerlik elektron sayıları eşit olamaz. Hayır, çünkü değerlik elektron sayıları grup numaralarına eşittir. Ve bütün elektronların grup numaraları eşit olmadığı için bu yanlıştır diyoruz. Ve yanlış olan B şıkkı. Bir grupta periyot numarası küçüldükçe atom numarası da küçülür. Evet. Grup numarası büyük olan atom kendisinden daha küçük numaralı bir gruptaki atomun sağındadır. Evet, çünkü bu ne demek? Örneğin 1, 2, 3. Burası atom numarası 3, bu taraf 4. Büyük olan küçük olanın sağındadır demek istiyor. Evet, doğru söylüyor. Evet, bir diğer sorumuz. Bir öğrenci tüm sorulara doğru cevap vermiştir diyor. Bu öğrenci hangi öğrencidir diyor. Hangi elementler aynı gruptadır? Aynı grupta olanlara bakıyorum. Aynı grupta olanlar bunlar. 1 ve 5 aynı gruptadır. Hangi elementler metaldir? Buraya baktığımda bu bir tehlikeli. Bu kendisi hidrojen ametaldir. Onun için 2 ve 5 metaldir sevgili arkadaşlar. 2 ve 5 metaldir. Hangi elementler soygazdır? 8A'da bulunan 4. Yani cevabımız 1, 5, 2, 5 ve 4 olacak. 1, 5, 2, 5 ve 4 cevabını Burcu vermiş bize. Doğru cevabımız Burcu. X ve X, Y, Z elementlerin bazı özellikleri taşıyıp taşımadığına göre hazırlanmış tabloyu değerlendiren Umut'un aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Tel ve levha haline getirilebilir. Evet, Z'de elektriği iletir. Z'de ve parlaktır. Z'de. Z o zaman metal diyebiliriz. X ve Y'ye bakalım. Tüm özelliklere sahip değil. O zaman onlar da ametal. Yani Z metalken X ve Y ametaldir. Doğru cevabımız.
Evet, hızla sorularımızı çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin ifadesi doğrudur? Bilim insanları yaptıkları çalışmalarda elementin benzer özelliklerini belirli aralıklarla tekrar ettiğini gözlemlemiştir. Doğru. Mendeleev Meyer birbirinden habersiz aynı dönemde elementleri sınıflandırmış ve birbirine benzer sınıflandırmalar bulmuştur. Doğru. John Newlands yaptığı gruplamada elementlerin dışında bazı iyon ve bileşiklere değer vermiştir. Evet, doğru. O zaman üçümüzün cevabı da doğru. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Periyodik sistemdeki 2A grubu elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Buraya bakıyoruz. B grubu burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8A grubu. 2A grubuna bakıyorum. Hepsi metaldir diyor. Evet, hepsi metaldir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Periyodik cetvelde yerleri belirtilen X, Y, Z, T, T elementleri ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X ve Y metal. Evet, X ve Y metal. T ve Z metaldir, doğru. T ve Z'nin kimyasal özellikleri birbirine benzerdir. Aynı grupta olduğu için kesinlikle doğru. Z'nin atom numarası en büyüktür. En sağda ve en altta olan Z. Evet, doğru. Y alkali metal, Z halojendir. Hayır. Y toprak alkali metaldir. Bu Z'nin ise halojen olması için 7A grubunda olması lazımdı. Tabii ki yanlış cevabımız Denizli. Yargılardan hangileri doğrudur? Periyodik sistemde X ve Y, Z elementleriyle ilgili. X ve Y aynı periyottadır demiş. Evet, aynı periyottadır, doğru. Y ve Z aynı gruptadır. Evet, Y ve Z aynı gruptadır, doğru. Atom numaraları arasındaki ilişki X büyük, Y büyük, Z'dir demiş. Hayır, en büyük Z, sonra Y, sonra X olması lazım. Üçüncü bölümümüz yanlış. Cevabımız 1 ve 2 diyoruz. Katman elektron dizilimi verilen K ve L atomlarının periyodik sistemdeki yeri aşağıdakilerin hangisi doğru verilmiştir demiş. Şimdi ben bakıyorum, katman sayısı bize periyot sayısını veriyor. Periyot numarasını veriyordu. İki tane katmanım var. İkinci periyot. Son katmandaki elektron sayısı ise bize grup numarasını veriyordu. Son katmanda 5 tane var. O zaman 5A grubu diyorum. Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. Bir tane periyodu var. Birinci periyot. Şimdi burada son katmandaki elektron sayısı 2'dir. Ben buna yanılıp 2A diyebilirim. Normalde son katmandaki elektron sayısı grup numarasını veriyordu. Ama bunun tek katmanı var. Ve tek katmandaki iki kuralını doldurduğu için, yani bu kararlı yapıda olduğu için kararlı yapıda olan elementler de 8A'dadır. O zaman ikinci periyot 5A ve birinci periyot 8A D şıkkında var arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Kendisi helyumdur. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Sorumuza bakalım. K, L, M ve N elementlerin periyodik tabloda birbirine göre konumlar aşağıdaki gibidir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur demiş. M'in proton sayısı K'dan fazladır. Evet. 2 fazladır. K 1 ise atıyorum. Bu 2, bu 3'tür. Aradaki fark 2'dir. Doğru. N'nin proton sayısı L'den 1 fazladır.
L'den bir fazla olamaz çünkü M var sırada. Bu yanlış bir ifade. KLM kesinlikle aynı element sınıfına aittir. Aynı element sınıfına ait olması için aynı grupta olması lazım. Bu da kesinlikle ifade istediği için yanlış. Cevabımız sadece birinci öncül sevgili arkadaşlar. K ve M aynı gruptadır diyor. L ve N aynı periyottadır. Şimdi bakıyorum K, M aynı grupta, aynı grupta, aynı grupta. Burada değil, gitti. L ve N aynı periyotta, L, N aynı periyotta, L, N aynı periyotta, L, N aynı periyotta. Dursun. Atom numarası en küçük olan L demiş. O zaman en solda olan L olacak. Cevabımız Bursa. Atom numarası en küçük L. L, N aynı periyotta ve K, M aynı grupta. Nötraldeki katman elektron dizilimi verilen yukarıdaki elementlerden hangileri soy gazdır diyor arkadaşlar. Soy gaz, hangileri soy gaz bakalım. Buraya bakalım. 1, 2 tane periyot var. İkinci periyot son katmandaki elektron sayısı 2A. Birinci periyotta bir periyodu var. Birinci periyotta son katmandaki elektron sayısı 2. Yalnız tam dolu olduğu için burası 8A diyorum. Birinci periyot 8A. Bu helyumdur, kendisi bir soy gazdır. Bu ikinci periyot iki tane katman olduğu için son katmanda 2, 4, 6, 8 elektron var. 8A. Ve 8A'da olduğu için bu da soy gaz. O zaman L ve M soy gazdır diyorum arkadaşlar. Evet, bu soruya gelelim. Genellikle eğer LGS'de soru çıkarsa bu şekilde çıkar arkadaşlar. Numaralanmış kesitle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Atom numarası. Buradan bir kesit söküyoruz ve numaralandırıyoruz. Atom numarası 4, 3, 2, 1'dir. Evet. Mesela numara versek atıyorum bunun atom numarası 4, bu 5, bu 6, bu 7. Büyüklük sıralaması doğru olur. 3 numaralı element metal ise 1 numaralı element de kesinlikle metaldir demiş. Şimdi şuraya bakalım. Mesela burası 1, 2, 3A. Ben şuradan bir kesit sökmüş olayım. Şu kesiti sökmüş olayım. Burada bor var. Burada ise bir metal var arkadaşlar. Yani 3 numaralı element şurada, yani 3 numaralı element bir metal ise 1 kesinlikle metal olamaz. Yarı metal de olabilir. Onun için B şıkkı yanlış diyorum. Güzel güzel bir soruymuş. LGS'de çıkabilir. Arkadaşlar periyodik sistem konumuz burada sona erdi. Bir sonraki konumuz fiziksel ve kimyasal değişim. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi kesinlikle unutmayın.